Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Türkçe öğretmeniniz Derya Uçar. Final Evinizde programıyla Kanal 23 ekranlarında bundan sonra sizlerle birlikte olacağım. Şimdi 5. sınıf konumuz sözcükte yapıyla başlayalım isterseniz. Sözcükte yapı konusunda öncelikli kök kavramını inceleyeceğiz. Kök nedir? Sözcüğün anlamlı en küçük parçasına kök denir. Yani kök, sözcüğün eklerinden sıyrılmış halidir. Peki kök kendi arasında kaça ayrılır? Kökü kendi arasında isim ve fiil olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İsim kök veya fiil kökün ayrımını ise arkadaşlar şöyle yapıyoruz. İsim kök, fiil kök, sözcüğümüzün köküne eğer mekmek ekini getirdiğimizde anlamlı oluyorsa fiil kök diyoruz. Sözcüğün köküne mekmak ekini getirdiğimde anlamlı olmuyorsa o zaman da diyoruz ki bu isim köktür. İsterseniz bir örnek üzerinde beraber görelim. Kelimem, sözcüğüm oku. Oku sözcüğümün kökü. Kökü isim kök mü fiil kök mü olduğunu ayırt etmek için mekmak ekini getiriyorum. Mekmak ekini getirdiğimde sözcüğüm anlamlı oluyorsa fiil kök, anlamlı olmuyorsa isim kök diyoruz. Şimdi beraber bakalım. Okumak, evet gayet güzel, anlamlı oldu. O halde okuya diyoruz ki fiil kök. Peki kelimem kitap. Kitap sözcüğümün köküne mekmak ekinden birini getiriyorum. Kitapmak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kitapmak dediğimde anlamlı olmadı. O halde diyorum ki kitap sözcüğümün kökü isim köktür. İki tane daha örnek yapalım. Daha kalıcı olsun isterseniz. Sözcüğüm koş. Sözcüğümün köküne mekmak ekini getiriyorum. Koşmak. Koşmak dediğimde anlamlı oldu. Evet, o halde diyorum ki koş fiil köküdür. Sözcüğüm çiçek.
Köküne mekmak ekini getiriyorum. Çiçekmek. Bakıyorum ama anlamlı olmadı. O halde diyoruz ki çiçek sözcüğünün kökü isim köktür. Evet, isim kök, fiil kök ayrımı anlaşıldı diye düşünüyorum. Tekrar son bir kez tekrar edelim. Sözcüğün isim kök mü yoksa fiil kök mü olduğunu ayırt etmek için arkadaşlar mekmak ekini getiriyorum. Mekmak ekini getirdiğimde anlamlı oluyorsa fiil kök, anlamlı olmuyorsa isim kök diyoruz. Örneklerimizde gördüğünüz gibi okumak anlamlı olduğu için fiil kök. Koşmak anlamlı olduğu için fiil kök. Kitapmak anlamlı olmadığı için isim kök diyoruz. Çiçekmek, çiçekmek dediğimde anlamlı bir bütün olmuyor. O halde diyoruz ki buna isim kök. Evet, devam edelim arkadaşlar. Şimdi diğer örneklerle inceleyelim. Sözcüğüm kitaplık. Kitaplık sözcüğü. Arkadaşlar öncelikle burada bir şeye daha değinelim. Sözcüğün kökü kesinlikle anlamlı olmalı. Yani ne demek istiyorum? Ben kitaplık sözcüğünün kökünü burada gördüğünüz gibi kitap olarak aldık. Peki ben bunu kit diyebilir miyim ya da ki diyebilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü arkadaşlar kit diye bir kavram yok. Anlamlı bir kavram yok. Yani sözcüğün kökü anlamlı olmalı. Anlamlı olması için de bakıyoruz. Kitap sözcüğüm anlamlı. O halde sözcüğümün kökü kitap. Peki sözcüğümün türü isim kök mü, fiil kök mü? Biraz önce ayrımını size göstermiştim. Sözcüğümün köküne mekmak ekini getiriyorum. Kitapmak. Olmadı anlamlı. O halde diyorum ki kitap sözcüğünün kökü isim köktür. Tuzsuz kelimemize bakalım. Köküm tuz. Tuzmak oluyor mu? Hayır. Mekmak ekini almadığı için o halde diyorum ki tuz isim köktür arkadaşlar. Şimdi gelelim susuz kelimemize. Kelimemin kökü su. Su diye anlamlı bir bütün var mı? Evet. O halde ben susuz kelimesinin kökünü su hecesine indirebilirim. Çünkü böyle bir anlamlı kavram var. Peki isim kök mü, fiil kök mü olduğunu nasıl ayırt ediyorum? Mekmak ekini getiriyorum hemen. Sumak dediğimde anlamlı olmuyor. O halde diyorum ki bu isim kök. Atılmış kelimemizi inceleyelim. Kelimemizin kökü arkadaşlar at. At dediğimde bir anlamlı bütün var mı? Evet. Atmak fiilimiz var. Mekmak ekini getiriyorum. Atmak anlamlı oldu ve mekmak ekini aldığına göre at sözcüğünün köküne diyoruz ki fiil kök.
Simitçi kelimemizi inceleyelim. Kelimemin kökü simit. Simitmek oluyor mu? Anlamlı? Hayır, olmuyor. O halde diyorum ki simit isim köktür. Aldırıyor kelimemizi şimdi inceleyelim. Aldırıyor kelimemizin kökü de al sözcüğü arkadaşlar. Hemen mekmak ekini getiriyorum. Almak, evet, çok güzel anlamlı oldu. O halde diyorum ki al sözcüğü fiil köktür. Evet, şekerli kelimemizin köküne bakalım. Şeker. Şeker mekmak ekini getirdim. Şekermek hiç de anlamlı olmadı. O halde diyorum ki isim kök. Heceledi kelimemize bakalım. Kelimemin kökü hece. Hece sözcüğüne mekmak ekini getiriyorum. Hecemek arkadaşlar gördüğünüz gibi anlamlı olmadı. O halde heceye de diyoruz ki isim kök. Evet, yukarıdaki örnekleri inceledik arkadaşlar. İsim kök mü, fiil kök mü olduğunu mekmak ekini getirerek arkadaşlar ayrımını yaptık. Evet arkadaşlar, yine diğer örneğimize bakalım şimdi. Sözcüğümüz kışlık. Hemen kökümüze bakıyoruz. Arkadaşlar bu arada kışlık sözcüğümüzün kökünü ele alırken kök ile oluşan kelime arasında anlam bağlantısı olmak zorunda. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Kış, kışlık. Evet, kış kelimesiyle kışlık sözcüğü arasında bir anlam ilişkisi var mı? Evet. O halde sözcüğümün kökü kış. Kışmak oluyor mu arkadaşlar? Hayır. O halde ben kışmak mekekini getirdiğimde olmadıysa ne diyorum kış sözcüğüme? İsim kök diyoruz arkadaşlar. Evet, başlı sözcüğümüzü inceleyelim. Sözcüğümüzün kökü baş. Hemen bakıyorum sözcüğün kökün türü isim mi fiil mi? Yine mekmak ekimi getiriyorum. Başmak olmuyor arkadaşlar. O halde ne diyoruz? İsim kök. Güçlen sözcüğümüzü inceleyelim. Güçlen sözcüğümüzün kökü güç. Evet, bakalım güçmek oluyor mu? Hayır, olmuyor. O halde güç sözcüğümüzün köküne de yine ne diyoruz? İsim kök. Kelimemiz susa. Susa kelimemizin kökü su. Su kelimeme hemen mekmak ekini getiriyorum. Sumak dediğimde olmuyor arkadaşlar anlamlı. O halde diyorum ki su isim köktür. Yazar kelimemizin kökü. Yazar nedir? Yaz kelimemiz. Kökümüzü yaz diyoruz arkadaşlar. Peki yazmak oluyor mu? Evet, oluyor. O halde diyoruz ki yazar kelimesinin kökü yazdır ve fiil köktür. Kitapçı sözcüğümüzün kökünü ele alalım. Kelimemin kökü kitap.
Hemen mekmak ekini getiriyorum. Kitapmak olmuyor. O halde diyorum ki isim kök. Ağrısız kelimemizin kökü. Ağrı kelimemizin kökü. Ağrısız kelimemizin kökü ağrı arkadaşlar. Ağrı kelimeme mekmak ekini getiriyorum. Ağrı mekmak ekini getirdiğimizde anlamlı olduğu için arkadaşlar diyoruz ki fiil kök. Başlık kelimemizi inceliyoruz. Başlık kelimemizin kökü baş. Başmak oluyor mu? Hayır. O halde diyoruz ki mekmak ekini almadığı için isim köktür. Boşluk kelimemizin kökü boş. Evet, boşmak oluyor mu? Hayır, olmuyor. İsim kök. Yazı kelimemizin kökü yaz. Evet, yazmak oluyor mu? Oluyor. O halde diyoruz ki fiil kök. Sevgi kelimemizi inceleyelim. Sevgi kelimemizin kökü sev. Mekmak ekimi getiriyorum. Sevmek oluyor. O zaman diyoruz ki fiil kök. Tartı kelimemize geçelim. Tartı kelimemizin kökü de arkadaşlar tart. Tartmak oluyor mu? Evet, oluyor. O halde diyoruz ki fiil kök arkadaşlar. Evet, şimdi devam edelim. Arkadaşlar kök kelimesinin anlaşıldı diye düşünüyorum. Şöyle ki bir kısa tekrar edelim. Evet, kök sözcüğün anlamlı en küçük parçasıdır dedim ve kökü kendi arasında ikiye ayırdım. İsim kök, fiil kök. Eğer sözcüğüm mekmak ekini alıyorsa fiil kök, almıyorsa arkadaşlar isim kök dedik. Şimdi birlikte eklere geçelim. Peki ek nedir? Bakalım beraber. Sözcük köküne gelerek sözcüğün anlamını değiştiren ya da değiştirmeyen ses birliklerini arkadaşlar ek diyoruz. Ekleri kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Yapım eki, çekim eki. Şimdi yapım eki ile başlayalım. Yapım eki adı üzerinde arkadaşlar ezberlemeyelim, aklımıza kodlayalım. Yani yapım eki nedir? Adı üzerinde yeni kelime yapan, yapmak sözcüğünden aklımda kalsın. Yapım eki yeni kelime yapar. Eklendiği sözcüğün anlamını, türünü değiştirip yeni anlamlar katan ekleri arkadaşlar yapım eki diyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi örneklerimize bakalım. Yapım eki dedik ki eklendiği sözcüğün anlamını ve türünü değiştirir. Hem anlamını değiştirecek hem de türünü. Yani türünü nasıl değiştirir? Kelimem isimdir, fiil olur ya da fiildir, isim olur. Şimdi beraber örneklerimizde inceleyelim.
Ev kelimemiz. Evmek olmuyor. Ev sözcüğüm isim kök. Ama ben ev sözcüğüme len ekini getirdiğimde ev isim iken arkadaşlar evlenmek fiil oldu. Yani sözcüğün türü değişti. Sözcüğüm isim iken fiil oldu. Peki ev deyince aklıma ne geliyor? Barındığım, barınak. Peki evlenmek arkadaşlar bir eylem, iş, oluş, hareket. Yani ev sözcüğü aldığı len ekiyle anlamını ve türünü değiştirdi mi? Evet, değiştirdi. Şimdi yaz sözcüğümüzü inceleyelim. Yaz isim kökümüz. Peki yaz kelimesine lık eki getirdim. Yazlık. Yaz sözcüğüm yazlık olduğunda arkadaşlar anlamı ve türü değişti mi? Hayır, sadece anlamı değişti. Türü değişmedi. Yaz sözcüğüm isimdi, yine isim oldu. Yaz mevsim. Yazlık yaz mevsiminde gittiğimiz, kaldığımız yer. Şimdi yap sözcüğümüze gelelim. Yap sözcüğümüzün türü arkadaşlar fiil. Yapmak eki evet aldı. O halde diyorum ki yap fiildir. Peki yap sözcüğüne ı ekini getirdim. Yapı. Yaptığım ortaya çıkan ürüne ne diyorum? Yapı. Yap fiilimden yapı sözcüğünü türettim. Peki şimdi arkadaşlar yap eylemdi. Yapı ne oldu? İsim oldu. Yani sözcüğün türü değişti mi? Evet, fiildi, isim oldu. Anlamı değişti mi? Yap, iş, oluş, hareket bildiren bir eylem. Yapı ise benim ortaya koyduğum ürün. Evet, aş sözcüğümüze gelelim. Aş arkadaşlar yemek, isim. Peki aş sözcüğümüze çı ekimizi ekledik. Aşçı, yemek yapan kişi. Aş türü arkadaşlar isimdi, yine isim. Aş başka, aşçı başka mı? Evet dediğinizi duyuyorum. Aş başka bir şey, aşçı başka bir şey. Yani çı eki aş sözcüğünün anlamını değiştirdi mi? Evet, değiştirdi. O halde anlamını değiştirdiğine göre biz bu ekimize ne diyoruz? Yapım eki diyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar gez sözcüğümüze. Gez sözcüğü fiil kökü, gezmek, evet. Peki gez kendi yaptığım. Dırdır ekini getirdik arkadaşlar. Gezdir. Gezdir ise ben çocuğumun elinden tuttum ya da köpeğimi tuttum, köpeğimi veya çocuğumu gezdiriyorum. Yani gezmek başka bir şey, gezdirmek başka bir şey. Şöyle ki gez kendi yaptığım, gezdir ise başkasına yaptırdığım. Anlamı değişti mi? Evet, değişti. O halde arkadaşlar bu eklerimizin her biri Eklendikleri sözcüklerin anlamını değiştirdiği ve yeni bir kelime oluşturduğu için biz bu eklerimizin her birine ne diyoruz? Yapım eki. Peki yapım eki alan sözcüğün yeni oluşmuş haline de arkadaşlar, yani sözcüğün yapım eki almış haline diyoruz ki gövde. Evet, bu önemli bir kavram arkadaşlar. Karşımıza sorularda çıkabilir. Gövde deyince benim aklıma ne gelecek? Sözcüğün yapım eki almış haline gövde diyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Örneklerle daha güzel pekiştirelim şu an şimdi. Aşağıdaki sözcüklere yapım eki getirerek yeni sözcükler oluşturunuz. Evet, şimdi birlikte sözcüklerimize yapım eki getirip yeni sözcükler oluşturacağız. Hazır mısınız? Evet, hazırsınız. Çilek sözcüğümüz arkadaşlar. Çilek sözcüğümüze lı ekini getirelim. Evet, çilekli. Çilek bir meyveyken çilekli arkadaşlar. Hemen yazalım. Çilekli ise arkadaşlar içinde çilek barındıran demek. Peki anlam değişti mi? Evet. Çilek deyince gözümde farklı bir kavram canlanıyor. Çilekli deyince çileğin konulduğu ürün gözümde canlanıyor. Anlam değişti. Yani ne eki aldı? Yapım eki. Peki devam edelim. Kalemlik. Evet, lik ekini getirdik arkadaşlar kalem sözcüğümüze ve yeni kelimemizi oluşturduk, kalemlik. Kalem, elimde gördüğünüz varlık kalem. Kalem deyince gözünüzde bu canlanıyor. Peki kalemlik deyince kalemlerimi koyduğum kutu. Peki anlam değişti mi arkadaşlar? Evet, kalem başka bir şey, kalemlik başka bir şey. Yani lik eki yapım ekini aldı ve yeni bir sözcük ortaya çıktı. Kalemlik. Şimdi bal sözcüğümüzü inceleyelim. Bal sözcüğümüze de c ekini getirelim. Baldan balcı. Evet, bal arıların yaptığı, yediğimiz çok lezzetli bir ürün. Peki balcı ne arkadaşlar? Bal satan kişi. Yani bal farklı, balcı farklı. Kelimenin anlamı değişmiş. O halde ben buna ne diyorum? Kelimem c ekini alarak yeni bir sözcük ortaya çıktı. Ara sözcüğümüze de T ekimizi getirelim. Arat sözcüğü. Evet arkadaşlar, ara kendi yaptığım eylem, arat ise başkasına yaptırdığım. Yani ikisi arasında anlam farklı mı? Evet, farklı. Ara kendim yapıyorum. Aratmak ise başkasına yaptırdığım eylem. O halde T yapım ekimi getirdik ve arat yeni bir sözcük oluşturduk. Çiçek kelimemizi arkadaşlar yine çiçeklik ekimizi getirelim.
Evet, çiçeklik. Çiçek deyince aklıma ne geliyor? Bir tane çiçek. Peki çiçeklik deyince aklıma ne geliyor? Birden fazla çiçeğin bulunduğu yer. O halde diyoruz ki arkadaşlar lik ekini getirdim ve çiçeklik yeni bir sözcük oluşturdum. Evet, sor sözcüğümüzü u ekine getirdik ve soru kelimemizi oluşturduk. Sor benim yaptığım eylem. Soru ise bu eylemi döktüğüm yani oluşturduğum kelime. Peki sor başka bir şey, soru başka bir şey mi? Evet, anlam değişti. O halde diyorum ki soru sözcüğümde u ekini alarak yeni bir sözcük oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi de hazır sözcüğümüzü inceleyelim. Hazır sözcüğümüze de yine lık ekimizi ekleyelim. Hazırlık kelimemizi oluşturduk. Evet arkadaşlar, hazır farklı bir anlam, hazırlık farklı bir anlam. Peki lık ekini aldı kelimemiz ve hazırlık kelimemiz yeni bir sözcük oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi yapım eki ekledik sözcüklerimize ve yeni anlamlı, farklı anlamlı sözcükler oluşturduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere.